Başkan, yeni bir soruyla e, karşınızdayız.
Lütfen Erdem.
E, Polonya'da Van kahvaltı salonu açmak sizce iyi fikir midir?
Polonya'da Van kahvaltı salonu açmak en az Datça'da bir Kayseri kahvaltı salonu açmak kadar iyi bir fikirdir. Son derece de enteresandır. Ama tabii bu noktada Varşova'da veya başka Polonya şehirlerinde Van kahvaltı salonu açmak isteyen arkadaşların dikkat etmeleri gereken hususlar var.
Mesela.
Birincisi fizibilite çalışması. Öncelikle İstanbul Polonezköy'de bir test sürüşü yapabilirler. Orada tutuyorum diye bir bakabilirler. Diyelim ki burası okey veya test sürüşü yapma imkanı olmadı. Direkt Varşova'da açacaksın bir Van kahvaltı salonu diyelim. O noktaya getirdin işi. Olur mu? Olur. Ama Türkiye'den yeterli malzemeyle gidiyor olmakta fayda var. Yani valizinize gerekli otantik bazı yiyeceklerin mutlaka konması. Orada bulunamayan yiyeceklerin acuka olur. Ne bileyim. Orada yeteri kadar zeytin var mı mesela? Domates, beyaz peynir. Bilimum otlu peynir bak. Van'ın otlu peyniri. Bunlardan otantik gözleme yapacak malzeme olur. Bunları dolduracaksın valize. Yani şeyli gideceksin. İyi yedekli, stoklu gideceksin. Orada aç. Varşova'da olsun, Polonya'da olsun bir damak tadı diye bir şey yok. Bir mutfak diye bir şey yok. O yüzden Van kahvaltı salonuyla orada fenomen olursun. Olur. Tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz başkan.